Bana beni geri ver, bir şansım olsun. Başka yer, başka zaman, sensiz ömrüm olsun. Her şeyi al, bir şansım olsun.
Ne oluyor amına koyayım? Dünya kaydı. Beyler!
Başka yer, başka zaman,
Bir şey oldu.
Uzaylılar.
sensiz ömrüm olsun.
Oğlum uzaylılar geldi. Abi bir şey oldu. Bu ne? Abi yan yan, yan gidiyorum.
Space bas, space bas. Abi space bas.
Oğlum.
Space bas, space.
Abi ne oluyor? Gaz çöküyor.
Abi bu ne?
Adamın bir şarkıda nevri döndü yemin ediyorum.
Abi gaz çöküyor, gaz çöküyor.
Ağzı
Beyler ne oluyor?
Abi şarkıda harbiden ağzın yüzün yamuldu ya.
Still T spawn.
<laughs>
Abi. Oğlum hiç alışık değilim ben böyle oynamaya. Ne oluyor?
Abi
Abi ben bir şey söyleyeceğim.
Abi yamuk gözüküyor her şey.
duvara dayan sola doğru pikle abi.
Müslüm Baba var ya, çarptı çarptı.
Geldi adam geldi.
Duvara dayan sola doğru pikle abi.
Amına ke.
Bak bak bak.
Abi.